İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgililer Günü etkinliğinde Kevin ve Flora'nın hikayesi bakalım nasıl bir mutlu sona ulaşacak. Hep birlikte göreceğiz. Sonraki gün diyorum ve haydi bakalım bu sefer nelerle karşılaşacağız. Yine haberlerde herhangi bir haber yok. Ve tahmin ettiğimiz gibi Kevin yine dükkanımızı ziyarete geldi ve bakalım ne diyor, nasıl bir plan hazırlamış, ne yapacakmış, biz de ona nasıl yardım edecekmişiz. Selam, sana tekrar bir şey sormak için geldim. Memnuniyetle. Tüm günün planı neredeyse hazır. En sevdiğim müzeyi ziyaret edeceğiz. Sonra operaya gideceğiz, akşam yemeği yiyeceğiz ve ben dizimin üstüne çökeceğim. Sadece teklifi nerede yapsam emin olamadım. Evde. Son ana kadar fark etmesin istiyorum ve eminim ki evde yapmaya çalışırsam neler olduğunu çoktan anlamış olacak. Restoranda. O biraz utanç verici ve onu insanların önünde utandırmak istemiyorum. Acaba önceden hazırlayabileceğim özel bir yer var mı? Aa, burası, burası. Ben hazırlayayım. Evet, dükkanı, o zaman eşyalar öyle gelecek. Dükkanı ona göre hazırlayacağız. Aa, çok haklısın. Burası onunla tanıştığımız yer. Kesinlikle burası olmalı. Keki tezgahlara koyabilirim. Zeminde de mumlar, pencerelerde floral perdeler. Her şey çok güzel olacak. Çok romantik. Yarın geri geleceğim. Gidip dükkanımdan bir şey almalıyım. Tabii. Ne diyor? Kevin'in teklifi yapacağı atmosfer çok romantik olacak. O zaman gidip bize eşyalar getirecek. Bize dükkanı mı süsleyeceğiz? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Neyse, biz tablomuzu yapmaya devam edelim. 50 tane pizza hazırlamışım. 557 dolara gelmişim. Ve öyle. Sizde makarna yok değil mi? Pizza puttanesca istesem bana ne dersiniz? Kapari'yi boş verelim şimdilik. Normal pizzaya hamsi, zeytin ve sarımsak koyalım. Oldu bitti. Normal pizzaya ne dedi? Hamsi, zeytin, hamsi, zeytin ve sarımsak. Tamam. Hızlı hızlı pizzaları hazırlamaya devam ediyorum. Şu süreçte nasıl hazırladığımı siz de görün istiyorum. %82'deyken hemen hamsili ve sucuklu olarak şunları da alalım. Zazumu da yapıyorum çünkü kayıt dışı oynarken. Şurada bir tane sucuklu, sucukları daha yakından görün, kalpli kalpli. Bir tane de hamsili vardı. Değil mi? Yanlış olmadı. Hamsili sucuklu, tamam. Şunu da şuraya at. Şimdi bu müşterinin, bu buraya, bu da buraya, bu da Böyle. Buyurun, bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Tamam, bay bay. Bugün aşçılıktaki ustalığım zirvede, sarımsak, soğan ve domates istiyorum. Hem bir de biraz patlıcan falan duydum ki pesto ile güzel gidiyormuş falan. Sonra sarımsak değil domates da pesto ile gidiyormuş. Pesto peynir. Şimdi pesto ile güzel gidiyormuş dedi. Pesto peyniri koyduk. Soğan, sarımsak. Nerede? Soğan var, sarımsak var, dilim domateslerimiz var. Ve üzerine bir de patlıcan koyarak ne dedi? Mor aroma. Mor aroma koymuş. Çok pişmiş mi dedi? Evet, çok pişmiş dedi. O zaman bir tane daha şuradan geçiriyoruz ve Zozum'a bakmak istiyorum. İki tane daha hamsili istiyor bugün. Full hamsili pizza isteyenler geldi Zazum'a. Telefon siparişlerimiz full hamsili pizza. Şöyle koyduk. Şu şuraya gelsin. Bunu buraya. Gel. Bunu da buraya. Koyduk mu? Koyduk. Tamam. Hadi bakalım. Buyurun. Galibiyet marşı çalın. Mükemmel pizzayı buldum. İlk zazumumuzu, siparişimizi veriyoruz. Hamsili ve sucuklu. Şu ikisi. Buyurun. Ay yanlış. Şurada iki tane hamsi, bir tane de vejetaryen yapmam gerekiyormuş. Onu da hemen şimdi hallederim zaten. Sen kimsin? İmdat, kanımı emmek isteyen bir vampir var. Şimdi ne dedi? Bir tane vejetaryen. Şunu hazırlayacağım. Kanını emmek isteyen vampir içinde şöyle bir sarımsaklı pizzayı gönderiyorum ki ben de rahatça vejetaryenımı hazırlayabileyim. Biberler, patlıcanlar, jalapenolar, sarımsaklar. Bu, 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 bir de bu. Gönder. Bu buranın. Gel çocuğum. Bu da buranın. Hop girsin. Tam. %76 mutlulukla buyurun. Pinin karakökü falan filan bir şeyler. 55 olmuş. 627. Geç. 3 pizza, biri meyveli, biri sebzeli ve sos. Aa, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum ama tekrardan bir basmak istedim. Şimdi bu öyle bir pizza ki bir tanesi şöyleydi, bir tanesi sadece soslu, bir tanesi sadece peynirliydi. Alt tabanları bir hazırlayalım. Üstünü süsleyeceğiz. Biri meyveli, biri sebzeli ve soslu, biri etli ve peynirli. Şimdi peynirli ve etliyi hemen hazırlayalım. Peynirli ve etli tam olarak şöyle bir şey. Bir de bunu koyalım. Tamam. Şu oy. Şu bir Soslu ve sebzeli dedi değil mi? Biri sebzeli ve soslu. Tamam. Sebzemiz neydi? Sebzemiz soğan bir sebzeydi, fesleğen bir sebzeydi, mısır bir sebzeydi. Bir bakmak istiyorum. Anasa sos. Soğan, fesleğen, mısır koydum. Sarımsak ve sos. Tamam, sarımsak da vardı. Doğru. Yeni gelenlerde. Bu da soslu ve sebzeli. Burada da sadece meyveli dedi. Biri meyveli. Yani zeytin, şu biber, ananas ve domates. Bakalım. Son olarak da peyniri koydum. Hayır, bu değil. İlkiydi. Peynir, zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan dilim domates, jalapeno. Ha, patlıcan ve jalapeno'yu da koyduk. Evet, artık bunlar da varmış o siparişin içinde. Saat 8 oldu. Ben bunu hazırlayana kadar %67. Haydi bir de 8 dilime mi? Buyurun, dans eden ayılar bir şeyler. Of, 58'e çıktık. Güzel. Haydi bakalım. Son zazum siparişimi de vereyim. Son zazum değilmiş bu. Aa, bunu kaçırdım. Tüh. 7.15 kaçtı. Ya da yanlış sipariş verdim. Bir şeyler oldu orada. Ne oldu? 7.15 siparişi geldi. Ama ben 5.15'tekini verdim. O yüzden yanlış oldu. Boş ver, gün bitsin. Hadi. Kevin gelsin, Flora gelsin, kim <laughs> geliyorsa gelsin. Ben sonra o tabloyu hallederim. Hikayeyi bir bitirelim. Zaten hikaye her türlü önden bitecek. Sonra ben şey yapmaya çalışacağım. Tablo yapmaya çalışacağım. Bir haber ver, bir haber. Yok, vermiyor. Şunları yine geçiyorum çünkü orada öyle sallanmasını sevmiyorum. Selam, bunları beğendin mi? Aa, geldi. Evet. Eşyalar geldi. Şurası şöyle bir perde gelmiş, süslenmiş. Biraz da görebilseydim keşke. Ne geldi ki başka? Sadece şuraya şöyle bir perde geldi. Evet, başka bir şey gelmedi galiba. Harika olsun, onu da beğendim. Teşekkürler. Sahnenin bir parçası olarak buraya bırakacağım ama daha romantik bir atmosfer oluşturmak için birkaç dekora daha ihtiyacım var. Bana güven. Sana güvenebileceğimi biliyorum. Senden haber beklerken diğer hazırlıklara devam edeceğim. Sorun yok. Anam da mağaza gelmiş. Mağaza gelmiş, mağaza gelmiş. Çok güzel. Evlilik teklifte yeni bir alan açılmış. Çok güzel. Bunu en son alacağız. Romantik çiçekli halı. Ay ne kadar güzel. Güzel olmasa da alacağım. <laughs> Yarı pembe kalpli duvar. Ay bu da çok güzel.
Bu ne? Etkinlik göreviymiş bu da. Bakayım. Ha evet. Aa bak burada. Neymiş? Tavan kalp balonlar. Tavandan kalpli kalpli balonlar gelecekmiş. Dedim öyle bir balon var bir yere gelecek. O da etkinlikten geliyor bize. Onu da geçtim. Romantik yan masa. He, burada böyle içkiler falan var. Bu ne? Perili tavan ışıkları. Vay, bayağı güzel. Bal mumu zemin mumları. Zemine 3-5 mumlar serpiştirdik. Bu ne? Özel etkinlik keki. Evet, keki de aldık. Buraya koyduk. Romantik çiçekli perdeler de zaten aktifleştirilmişti. Güzel. Her şeyi bitirdik. Anam çok güzel oldu. Gerekli teklif dekorasyonları. 9'da 1 mi? Ha, evet, kargo daha yeni geldi. Tamam. Ya çok güzel oldu. Kek çok güzelmiş. Şu an gerçekten bayıldım. Harika bir dekorasyon oldu. Çok güzel. Masa falan harika. Şimdi şuradan hemen bir bakıyorum. 9'da 7. Evet, dekorasyonlar 9'da 7. Neden? Çünkü etkinlik tablosunda 2 tane daha şey almam gerekiyor. Bir tane kutu, bir tane de şu. 70 daha olacağım da sonra 105 olacağım da olacağım. Aa, burayı bitiriyorum ha. Oo, ne kadar çabuk bitti. Vallahi çabuk bitti. Neyse, o zaman ben buraları da yapmaya devam ediyorum. Daha şu anda gelen kimse olmadığı için. 666. güne gelmişim. 667'de herhalde Kevin, Flora falan birileri gelecek. O zaman ben hızlı hızlı buraları hallediyorum. Bir sonraki günde kim gelecekse artık hikayenin kalanında görüşmek üzere. Dibidim dam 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 dibi dam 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 dibi dam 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 dam. Güzel. Kusura bakma biraz geciktim. Buyur kargon. Ne kargosu? Ne geldi ki bana? Bütün kargo dekorlar gelmişti zaten. Hata mı oldu orada? Evet, günün sonunda. Şunları ver, devam et. Haberler yok, şaşırmadık geç. Ne kargosu geldi bana? İlginç. Ha, teklif dekorasyonları 9'da 7. Tamam, ben hepsini koymadan hikayenin devamına geçemeyeceğim. Anladık. O zaman oha, benim burayı komple bitirmem lazım. 67 daha yeni 70 olacağım da falan da filan diye düşünüyorum. Evet, büyük ihtimalle öyle olacak. Teklif dekorasyonları. Bir tane bu kalpli bunu koymam gerekiyor. Bir de en sonuna gelip bunu koymam gerekiyor. Yani benim 214 tane buraya... <laughs> Niye öyle yaptınız ki bunu? Şu anda kimse gelmediğine göre büyük ihtimalle öyle olacak. Vallahi öyle olacak. Dur azıcık oynayayım bakayım öyle mi? Bildiğin domates pizzamda hem sos olarak hem de dilimlenmiş malzeme olarak olsun, peynir de olsun çok pişmiş. Bence kesinlikle öyle. Aa, çünkü 9 tane şey koymam gerekiyor. Ben 7 tanesini mağazadan alabildim. Etkinlik tablosunda azıcık daha zor olması gerekiyordu. Azıcık da zorlaştırılmış olması gerekiyordu.
Yani 105 yine iyi de ben 214'e nasıl çıkacağım arkadaş? Evet, o zaman ben burayı yapmam gerekiyor. Yani 9'da 9'u zaten burada yazıyor. 9'da 9'u tamamlamadan dekorasyonu bir sonraki hikaye geçemeyeceğim. Çünkü ertesi güne geçtik ve gelen giden olmadı. Hani ertesi güne geçtiğimiz gibi biri gelmiyorsa devamında da zaten gelmez. Buradan da bunu anlıyoruz. Ne yapıyorum? Ben 214 pizzayı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. <laughs> Elime bileğime kuvvet. Yani işte burayı ben böyle yaparken hızlandırayım da videoda koyayım kısmı da olmaz. Klasik pizzaları hazırlıyorum zaten. Bir de tek oturuşta yapmam ben bunu. Otur kalk otur kalk. <laughs> Bir şeyler böyle yemek yiyerek falan hazırlarım. Pizza yiyerek pizza yaparım falan. Ben 214'ü hızlı hızlı bir şekilde yapmaya çalışayım. Bu videoya büyük ihtimalle bu dekorların alınmış halini de koymayı istiyorum. Onları da aldığımı size göstereyim istiyorum. Sonrasında teklif kısmına bir sonraki videoda geçmiş oluruz falan gibi bir şeyler. Bakacağım, bu videoya yetiştirebilirsem koyarım, yetiştiremezsem bu video bu şekilde olmuş olur. Evet, sonunda bitirdim. Bütün pizzaları yaptım. Saatler geçti. Hava belki biraz <laughs> karardı. Gün değişti falan ama ben sonunda 200 küsür, kaçtı? 214'tü. 214 pizzayı tamamladım ve şimdi sizinle beraber o eşyaları alacağız. Şuraları geçiyorum. Zazum'la beraber böyle dolu dolu fazla fazla yaptım. Ve tabii ki Zazum'daki işte 3 pizza hazırla, 2 pizza hazırla, bunların sayıları da buraya 1 olarak değil 3 ise 3, 2 ise 2 olarak geçtiği için o da benim çok çok büyük bir avantajım oldu. Yoksa gerçekten bitiremezdim. Şimdi ne yapıyorum? Şu para zaten çok önceden bitmişti. Burada da gerçek gün geçirmem lazım. Yani etkinlik 12 günde bitiyor. Ben gerçekten her gün, yani gerçek saatte, gerçek zamanda her gün oyuna girerek bu günleri geçirmem gerekiyor. Onun dışındakileri zaten hikayeyi ve şu birinci ve üçüncü kısmı bitirmiş olacağım. Şimdi hepsini al demeyeceğim. Şunu almak istemiyorum. Ondan sonra alırım onları. Biliyorsunuz ben hepsini toptan almayı çok seviyorum. Ama şu anda hikaye gereği, hikayenin ilerleyebilmesi için benim bunları böyle almam gerekiyor. Şöyle yaptım ve şunu da aldım. Tamamdır. Sadece şu süsle bu kutuyu almam gerekiyordu. Şimdi şu hikaye kısmından bir bakmak istiyorum. Evet, dekorlar tamamlandı. Mağazaya geçiyorum. Kutumu nişanlandık kutusu yapıyorum. Bir de tavan kalp balonları denilen şu tavana da, bunu okuduktan sonra, tavan kalp balonları diye okuduktan sonra gerçekten gözümde öyle bir şey <laughs> canlanmıştı ve gerçekten de doğruymuş.
Evet, bunların hepsini aldım ve şu anda bugünü yani 681. günü tamamlamam gerekiyor. 682. günde işte Kevin, Flora, her kimse onlar gelecek ve ben hikayenin şurasını ve burasını yapmış olacağım. Kevin büyük ihtimalle gelecek. O işte her şey harika görünüyor, çok güzel yapması falan diyecek büyük ihtimalle. Sonra bir gün daha geçecek. En sonuncu günde de şurada da bir işte evlilik teklifi, nişanlanma falan o muhabbetleri göreceğiz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu bölüm böyle olmuş olacak. Ben sadece size şu kısmı ve dekorları gösterebilmek adına bunu yaptım, pizzaları yaptım ve bu bölüme sığdırdım. O yüzden şöyle de bir şunu vereyim. 120 elmasım kaldı. Ha, şöyle kalsın. Ne yaptık? Şunları şu şekilde koydum. Böyle de görmüş olun. Aynı zamanda tabii ki ben bunu kendim hazırlasaydım. Keşke kendim hazırlasaydım. Kutuyu da görmüş olacaktık. Ama olsun, bir sonraki bölümde kutuyu görmüş olacağız. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki yeni keşfettiyseniz de destek olmak için kanala abone olmayı unutmazsanız, beni bu şekilde desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Tabii ki hikayeyle ilgili, daha doğrusu spoiler vermeden eşyalarla ilgili beğendiniz mi? Nasıl bu eşyalar, siz de hepsini alabildiniz mi? Ne yaptınız falan, bunlarla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde, yani bu hikayenin, bu etkinliğin son videosunda, son bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.